Türkiye'nin en ünlü güzelleri geleceğin kadınları için podyuma çıktı. İşte o defileden en renkli görüntüler.
Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Türkiye'nin en ünlü güzelleri
Bade İşçil, Burcu Biricik, Hande Soral,
geleceğin kadınları için podyuma çıktı.
İdil Fırat, Rojda Demirer.
İşte birbirinden ünlü güzellerin podyuma çıktığı defileden çok özel görüntüler. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü akşamı çok özel bir defileye sahne oldu. Türkiye'nin en ünlü kadınlarının podyuma çıktığı defile görülmeye değerdi. Defile öncesine gidiyoruz. Gecenin ev sahibeleri İdil Fırat ve Didem Balçın defilenin amacına dikkat çekiyor.
Çok güzel bir amaca hizmet edecek bir proje için hep beraberiz. O kadar çok kişi emek verdi ve çalıştı ki hepsine sizin vesilenizle de teşekkür etmek istiyorum.
Ünlü kadını bir araya getirmek <laughs> bence çok büyük bir başarıydı.
<laughs> Işıl ışıl herkes bayılacaksınız.
Gerçekten inanılmazlar, çok pozitifler, çok tatlılar ve en güzel kısmı da şu, bu 25 kadın işlerini güçlerini bıraktılar. Geleceğin güçlü kadınları, mühendis kızlar okusunlar diye ne olursa okey hazırız deyip ne denirse yapıyorlar, ne istenirse okey diyorlar, pozitif bir şekildeler. Gerçekten koreografımız, herkes çok iyi.
Bu özel defile Fatma Turgut konseriyle başlıyor. Ve Fatma Turgut şarkılarıyla podyuma çıkıyor ünlü isimler. İşte genç oyuncu Alina Boz, işte güzeller güzeli Bade İşçil, işte tüm zarafetiyle Burcu Biricik.
Podyuma çıktıktan hemen sonra Burcu Biricik eşi Emre Yetkin'in yanına çıkıyor. Ünlü isimlerin podyum şovu devam ediyor. Sırada Derya Beşerler, Hande Soral ve İdil Fırat var. Fatma Turgut'a sahnede Can Bonomo da eşlik ediyor. Güzeller geçidi de devam ediyor. İşte Jessica May ve Rojda Demirer. Şimdi de Sedef Avcı, Seray Kaya, Tuvana Türkay ve Zeynep Beşerler podyuma çıkıyor.
Ve defilenin sürprizi. Bir süre önce hayatını kaybeden modanın kralı Karl Lagerfeld kostümüyle ünlü oyuncu Meral Çetinkaya podyumda. Defilenin finali de görülmeye değer. Fatma Turgut'un şarkılarıyla coşuyor ünlü güzeller.
Gözüm gözüm şişene kadar, içip sabaha kadar, caddelerde dolu. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Geceye renk katan isimler tek tek anons ediliyor.
Bade İşçil, Burcu Biricik, Hande Soral, olan sevgili İdil Fırat, Rojda Demirer, Sedef Avcı, Zeynep Beşerler,
En özel alkışları Meral Çetinkaya alıyor elbette.
Miss World Meral Çetinkaya.
Defile sonrası kulisteyiz. Alina Boz çok heyecanlanmış.
Heyecanlandım. İlk defa yaptığımız bir şey. Değişik bir deneyimdi ama güzel bir başlık altında buradayız. Çok mutluyuz hepimiz ve çok güzel bir enerji var burada. Böyle girdiğimizde arkadaşlarımız falan çok güzel bir gündü yani.
İşte Jessica May.
Çok heyecanlandım, heyecanlıydım. <laughs>
Hala devam ediyor.
Evet, çok heyecanlıyım hala. Podyuma çıkıyorum. Benim için normal ama bugün ekstra bir heyecan vardı. Çok özel bir gündü çünkü koleksiyon da inanılmaz güzeldi.
Bade İşçil için eğlenceli bir deneyim olmuş.
Eğlenceli oldu. Yine bir podyum tecrübem oldu. İkinci oldu. Özgür Masura defilesine çıkmıştım bir Fashion Week'te. Şimdi ikincisi oldu.
Tuvana Türkay yapılan işin sosyal boyutuna dikkat çekiyor.
İnsan olduğumu hissettim.
Bir kez daha içeride İTÜ'lü kızlar var mesela. Tuğan Hanım çok teşekkür ederiz geldiğiniz için dediler. Çok kıymetliydi. Zaman zaman insanın işe yaradığını hissetmesi için bu tarz projelerin gerçekleştirilmesi kendi adıma beni çok mutlu ediyor.
Yakında sürprizlerle karşımızda olacak Tuvana Türkay. İki şarkı bir de kitap hazırlığı içinde.
İşte benim tekli şarkım inşallah single. Nisan sonuna kadar da onu yetiştirmeyi düşünüyorum. Bir de inşallah Nisan sonunda artık kitabımı bitirdim. Yayın evimizle anlaştım. Bir de o çıkıyor.
Kitapta neler olacak? Yaşanmışlıklar mı var yoksa?
Yaşanmışlıklar mı var? Kendi yaşanmışlıklarınız mı var kitabın içinde?
Yaşamışlıklarınız mı var kendi? <laughs> Çok tatlısın. Tamam, tam bir magazinci sorusu. Yani hayatın içinde yaşıyoruz ya. Zaten hayatın içindeyiz, sokağın içindeyiz sürekli.
Alper Potuk konusu açılıyor. Tuvana Türkay önce konuşmak istemese de sonradan o konu beni heyecanlandırmıyor diyor.
Aşk konusu Alper Potuk'la sürekli hani barıştı haberleri ve fotoğrafların silindiği konuşuldu da Tuvana Hanım.
Onları kendi arkadaşlarınıza sormanız <laughs> lazım.
Barışıldı mı? Bir Alper Bey birlikte misiniz?
Gerçekten sizi çok seviyorum. Hiç cevap yok. Çok heyecanlı olduğum şeyler sadece işim. İşle ilgili çok heyecanlıyım. Hiç yapmadığım işlerin içine girdim çünkü. Bunlar hepsi benim için ilk ve zaten yeteri kadar hayatımda heyecan var.
Sedef Avcı gecenin parlayan yıldızlarından biriydi.
Genç kızlarımıza destek olmak için bir araya geldik. Şimdi de bitirdik, evimize dönüyoruz. <laughs>